Çocuğa hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Oynamaya başlayalım ama bu sefer Çen oynayacak.
Yazıyorsun. Hangisi? Ne olsun? Takiti aradı.
Evet, gördüğünüz gibi Çen kız olarak doğdu.
Tamam.
Şarkı da güzelmiş. Herkes birbirine vuruyor gibi şeyler.
Dur ben
Çen atlayacakmış. Tamam, atlasın. Atlıyor şu an. Biz şu an iniyoruz Çen'le. Yanardağın içine gireceğiz. Sanırım.
Kazan kazan.
Çen, şurada sandık var. Git.
Geldik geldik.
Bir sürü silah. Çen, orada düşman var.
Ne? Düşün.
Düşman var. Hadi kaç kaç kaç.
Sıpa.
Çen, şurada altın silah var. Şurada altın silah var. Çen, seni yok ediyorlar.
Yo ya anne. Abi beni kurtar.
Tamam, kurtaracağım. Bana verdi Çen. Beni kurtar dedi. Şurada bir yerde altın silah olacaktı.
Kurtardım sana abi.
<laughs> Sen altın silah bul, altın silah. Altın silah çok güçlü. Sen ne kırıyorsun? Çıkamayız. Bir de buralarda roketlik olsa gerek. Sen şimdi nasıl çıkacaksın?
Ne?
Nasıl çıkacaksın? Ha, burada merdiven varmış ya. Aa! İçi. Sen hayır hayır. Sen şunu al, şunu. Şu altın şeyi al. Onu alma, onu alma.
Hangisi?
Şunu al, şunu. Şu o var ya, ha, onu al. O ne? Al. Hadi al. Oo, ona tıkla. Şuna tıkla. Heh. Sen öyle değil. Heh, bu. Bak, artık sonsuz silahın oldu.
Evet abi.
Sonsuz silahın oldu.
He, bu da benim zaten.
Burada merdiven var diyor. Sağ ol çocuğum diyor.
Hangi burası?
Neresi?
Bu iyisi. Aa, su bu ne?
Sen orada birisi var.
Abi kurtu. Yine kurtu.
Oo.
Koş abi koş.
Kaçtım kaçtım. Sen sonsuz silahın var.
Görüşürüz.
Nerede o? Nerede? Gitmiş.
Burada.
Aşağıda mı?
Hayır.
Gelmesin.
Burada, burada.
Ha.
Burada.
Ha, o silahtan bahsediyorsun. Tamam al. Kurtuldum.
Sağ.
Orada şey var, bomba var. Bombayı al.
Bu.
Evet bomba.
Sıfır.
Aşağı inme, aşağı inme. Şurada bomba var. Bak. Destansı. Destansı bomba iki tane.
Tamam. Yedi bu suya. Şey yedisin oğlum.
Neredesin oğlum diyor. Sana bomba atacağım diyor. Sen nereye attın?
Yedisin kardeşim. Yedisin oğlum. Kardeşim kardeşim. Şimdi bu.
Diyor ki Çen. Neredesin oğlum? Neredesin kardeşim? Kardeş kardeş konuşalım diyor. Çen onu alma, onu alma. Senin sonsuz silahın var. Ne yapacaksın onu?
Aa, tamam.
Çen o bir ateş ediyor. Bir tane ateş ettin mi bitti.
Dur. Bunu atsana, bunu at. At. Hadi at.
Atamam, atamam. Bir tane şey bulman lazım.
Hı.
Bir tane eşya bul, onu at.
Ay. Hissi burası. Çok korkuyorum. Kas oğlum, ben korktum.
Korkuyor mu?
Kas oğlum bak. Arkasım yok. Bir basılmak kaldım.
Arkadaşım yok, tek başına kaldım diyor Çen.
Kas şimdi kas. Bir abla buldum şimdi kaçsam.
Hadi araba bul da kaç. Hadi görelim. Şurada ev var. Çen araba buldum. Orada arabacı var sanırım. Evet buldum. Hatta son model.
Kaçıyorum kas.
Al kullan. Sür. Kareye bas sür.
Kolay.
Çen geliyor. Oğlum nereye gidiyor? Ha tamam. Son model araba geldi bize de ya.
Kas.
Çen oraya gitme. Oraya git. Çen ona sürüş. <laughs> Çen kaytak kaytak sürüyor. <laughs> O taraftan bu tarafa. Çen ne yapıyorsun? Oğlum. Nereye girdin? Çen canın gidiyor. Çen canın gidiyor. O tarafa değil lan. Ay. Çen Nereye gidiyorsun? Bak burada birisi yok olmuş. Çen daireye bas, şuna bas. Çen gördüğünüz gibi uçuyor. Benzin bitti. Benzin bitti arkadaşlar ve Çen yok olmak üzere. Birisi de ona ateş ediyor arkadan.
Abi ya. Abi kurtar beni.
Oğlum tavuk mu? Tavuk vuruyor. Evet dur yiyeceğim. Am. Ya bir işe yaramadı. Çen ne yaptın ya? Benzini bitti. Araba da yok. Heh.
Ama
El Fatiha oldu.
abi ben neden dek?
Merdivenden çıkarsan bir işe yaramaz Çen.
Tık abi tık.
Pembe fırtına gördüğünüz gibi bize vurdu. Şuraya çadır kuralım. Çadır kur. Anam attım. Pembe Ehram bizi yok ediyor gördüğünüz üzere.
O zaman da
Ve Çayan yok oldu. Silahla ateş etsem mavi ışına. Tamam görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Çayan gördüğünüz gibi hiç kimse yok etmedi derken mavi ışında pembe ışında yok oldu.
arkada tutun.
Şimdi bulunamıyor. Kayıplara karıştı. Değil mi Şen?
Bak bizi öldürdüler, biz parkası olduk artık. Bak, bizi vurdular. Şimdi çok şükür.
Bulmuşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.